Osmanlı Sarayı'nın derinliklerine bir yolculuk, sırlar, entrikalar ve aşkların gölgesinde bir yaşam tarihin tozlu sayfalarında saklanan sırlarla dolu bir dünya, Osmanlı Sarayı. İhtişamlı duvarlarının ardında sadece kitaplarda okuyabileceğinizden çok daha fazlası yaşanıyordu. Fısıltıların, entrikaların ve beklenmedik olayların kol gezdiği bu sarayda zaman zaman öyle olaylar yaşanıyordu ki günümüz insanını bile hayrete düşürüyor. Bu uzun ve ihtişamlı tarihin satır aralarında sadece kitaplarda okuyabileceğinizden çok daha fazlası gizli. Şimdi gelin bu gizemli dünyaya birlikte bir yolculuk yapalım. Osmanlı sultanları sadece ülkeyi yönetmekle kalmıyor, aynı zamanda özel hayatlarıyla da dikkat çekiyordu. Harem, sultanların ve eşlerinin yaşadığı kapalı bir dünya gibiydi. Burada kadınlar arasında rekabet, dostluklar ve hatta trajik olaylar yaşanıyordu. Hürrem Sultan'ın Kanuni Sultan Süleyman üzerindeki büyük etkisi ve zamanla güçlenmesi o dönemde oldukça konuşulan bir konuydu. Hürrem Sultan'ın zekası, hırsı ve yetenekleri onu sadece bir cariye olmaktan çıkarıp sultanın nikahlı eşi ve güçlü bir danışmanı haline getirmişti. Hürrem Sultan'ın yükselişi haremdeki diğer kadınlar arasında kıskançlığa ve rekabete yol açmıştı. Bu rekabet zaman zaman entrikalara ve hatta suikast girişimlerine kadar varmıştı. Hürrem Sultan'ın rakipleri arasında en bilineni Mahidevran Sultan'dı. Mahidevran Sultan, Kanuni'nin ilk eşi ve Şehzade Mustafa'nın annesiydi. Hürrem Sultan'ın yükselişi, Mahidevran Sultan'ın gözden düşmesine neden olmuştu. Haremdeki yaşam sadece kadınlar arasındaki rekabetle sınırlı değildi. Aynı zamanda sultanların özel yaşamlarına dair ilginç detaylar da vardı. Bazı sultanlar farklı hobilerle ilgilenir, sanatla uğraşır veya ilginç icatlar yapmaya çalışırdı. Örneğin üçüncü Selim müzikle yakından ilgilenir, hatta kendi bestelerini yapardı. Aynı zamanda hat ve tezhip sanatına da meraklıydı. Sultan ikinci. Abdülhamid ise fotoğrafçılıkla ilgilenir, sarayda bir fotoğraf stüdyosu kurdurmuştu. Sultanların bu kişisel ilgi alanları onların karakterlerini ve dünya görüşlerini yansıtıyordu. Bazı sultanlar avcılıkla ilgilenirken bazıları ise kitap okumaya ve araştırmaya meraklıydı. Örneğin Fatih Sultan Mehmet kitap okumaya ve araştırmaya çok önem verirdi. Aynı zamanda farklı dillere de meraklıydı. Sultanların özel yaşamlarına dair ilginç detaylardan biri de giyim tarzlarıydı. Sultanlar ihtişamlı ve gösterişli kıyafetler giyerlerdi. Bu kıyafetler onların güç ve zenginliklerini simgelerdi. Aynı zamanda sultanların kullandığı takılar ve mücevherler de oldukça değerliydi. Sultanların giyim tarzları zaman zaman moda akımlarını da etkilemiştir. Haremdeki yaşam sadece sultanların ve eşlerinin özel yaşamlarına dair detaylarla sınırlı değildi. Aynı zamanda harem bir eğitim ve kültür merkeziydi.
Haremde kadınlar müzik, dans, resim gibi sanat dallarında eğitim alırlardı. Aynı zamanda görgü kuralları ve protokol konularında da eğitim görürlerdi. Haremdeki kadınlar sadece sultanların eşleri olmakla kalmıyor, aynı zamanda saraydaki diğer görevlerde de yer alırlardı. Örneğin bazı kadınlar sultanların mektuplarını yazarlardı. Bazı kadınlar ise saraydaki diğer işlerle ilgilenirlerdi. Haremdeki yaşam her zaman merak konusu olmuştur. Harem hakkında pek çok efsane ve hikaye anlatılmıştır. Ancak haremdeki yaşamın gerçekleri bu efsanelerden çok farklıdır. Harem sadece kadınların yaşadığı bir yer değil, aynı zamanda bir eğitim ve kültür merkeziydi. Haremdeki kadınlar sadece sultanların eşleri olmakla kalmıyor, aynı zamanda saraydaki diğer görevlerde de yer alırlardı. Osmanlı Sarayı sadece güzellikleriyle değil, aynı zamanda entrikalarıyla da ünlüydü. İktidar hırsı zaman zaman acımasız olaylara yol açabiliyordu. Şehzadeler arasındaki taht kavgaları, kardeş katilleri ve hatta vezirlerin oyunları saray tarihinin karanlık sayfalarını oluşturuyordu. Bu entrikalar ve iktidar mücadeleleri sadece padişahın ve ailesinin değil, aynı zamanda tüm devletin kaderini etkileyebiliyordu. Örneğin Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra yaşanan taht kavgası oldukça kanlı geçmişti. Cem Sultan'ın mücadelesi ve sürgünü o dönemin önemli olaylarından biriydi. Cem Sultan, ağabeyi ikinci. Bayezid ile girdiği taht mücadelesini kaybedince önce Rodos'a, ardından da Avrupa'ya sığınmak zorunda kalmıştı. Cem Sultan'ın sürgünü Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa ile ilişkilerini de etkilemişti. Cem Sultan'ın Avrupa'daki yaşamı sürekli olarak siyasi entrikaların ve oyunların içinde geçmişti. Hatta bazı Avrupa devletleri Cem Sultan'ı kendi çıkarları için kullanmaya çalışmışlardı. Saray entrikaları sadece taht kavgalarıyla sınırlı değildi. Vezirler arasındaki rekabet ve güç mücadeleleri de sıkça yaşanıyordu. Bazı vezirler sultanın gözüne girmek için her şeyi yapmaya hazırdı. Bu durum zaman zaman suikastlara ve hatta idam cezalarına yol açabiliyordu. Özellikle bazı vezirlerin yükselişi ve düşüşü saraydaki güç dengelerini sürekli olarak değiştiriyordu. Vezirlerin bu güç mücadeleleri bazen devletin işleyişini bile olumsuz etkileyebiliyordu. Örneğin bazı vezirler kendi çıkarları için devleti savaşa sokmaktan çekinmemişlerdi. Saraydaki entrikaların ve iktidar mücadelelerinin en bilinen örneklerinden biri de Köprülü Mehmet Paşa'nın yükselişidir. Köprülü Mehmet Paşa, zekası ve yetenekleri sayesinde kısa sürede sadrazamlığa kadar yükselmişti. Ancak bu yükseliş bazı çevrelerin tepkisini çekmişti.
Köprülü Mehmet Paşa'nın rakipleri onu devirmek için çeşitli entrikalar çevirmişlerdi. Ancak Köprülü Mehmet Paşa bu entrikaları bertaraf etmeyi başarmış ve uzun yıllar boyunca sadrazamlık görevini sürdürmüştü. Saraydaki entrikalar ve iktidar mücadeleleri sadece vezirlerle sınırlı değildi. Aynı zamanda padişahın yakın çevresindeki kişiler de bu mücadelelere dahil olabiliyorlardı. Örneğin bazı saray görevlileri kendi çıkarları için padişahı etkilemeye çalışmışlardı. Hatta bazı kadınlar haremdeki nüfuzlarını kullanarak saraydaki güç mücadelelerine dahil olmuşlardı. Saraydaki entrikalar ve iktidar mücadeleleri Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasına da katkıda bulunmuştur. Bu mücadeleler devletin enerjisini ve kaynaklarını boşa harcamasına neden olmuştur. Aynı zamanda saraydaki güvensizlik ortamı devletin işleyişini de olumsuz etkilemiştir. Osmanlı Sarayı'nda günümüze kadar ulaşmayan, bilinmeyen pek çok olay yaşanmıştır. Belki de bazı sırlar sonsuza dek gizli kalmıştır. Ancak tarihçilerin araştırmaları ve gün yüzüne çıkan belgeler sayesinde bazı ilginç olaylar aydınlatılmaya başlanmıştır. Bu olaylar genellikle saray entrikaları, suikastlar, aşk hikayeleri ve gizemli ölümler etrafında yoğunlaşmaktadır. Bu sırlar sadece saraydaki yaşamı değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun genel tarihini de etkilemiş olabilir. Örneğin bazı kaynaklarda sultanların zehirlenerek öldürüldüğüne dair iddialar yer almaktadır. Ancak bu iddiaların ne kadar doğru olduğu hala tartışma konusudur. Özellikle bazı sultanların ani ve beklenmedik ölümleri bu tür iddiaların ortaya atılmasına neden olmuştur. Örneğin Sultan ikinci. Osman'ın Yeniçeriler tarafından öldürülmesi tarihteki en trajik olaylardan biriydi. Bu olay, saraydaki güvenlik sorunlarını ve iktidar mücadelelerinin acımasızlığını gözler önüne sermiştir. İkinci Osman'ın ölümü sadece bir padişahın ölümü değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun yaşadığı çalkantılı dönemin de bir yansımasıydı. Genç yaşta tahta çıkan ikinci. Osman'ın reform çabaları ve otoriter yönetimi Yeniçerilerin tepkisini çekmiş ve sonuç olarak feci bir şekilde öldürülmesine yol açmıştır. Zehirlenme iddiaları sadece padişahlarla sınırlı değildi. Bazı kaynaklarda şehzadelerin ve hatta sultanların eşlerinin de zehirlenerek öldürüldüğüne dair iddialar yer almaktadır. Bu iddiaların ne kadar doğru olduğu hala tartışma konusudur. Ancak saraydaki iktidar mücadeleleri ve entrikaların ne kadar acımasız olabileceğini göstermesi açısından önemlidir. Sarayda yaşanan bazı aşk hikayeleri de gizemini korumaktadır. Sultanların özel hayatlarına dair pek çok bilgi günümüze kadar ulaşmamıştır. Ancak bazı aşk hikayeleri dilden dile dolaşarak günümüze kadar gelmiştir.
Örneğin, Kanuni Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan arasındaki aşk tarihe damgasını vurmuştur. Bu aşk sadece bir sultan ile bir cariye arasındaki ilişki değil, aynı zamanda siyasi ve sosyal sonuçları olan bir olaydı. Hürrem Sultan'ın Kanuni üzerindeki etkisi sadece aşkla sınırlı kalmamış, aynı zamanda devlet işlerinde de etkili olmuştur. Hürrem Sultan'ın zekası, hırsı ve yetenekleri onu sadece bir cariye olmaktan çıkarıp sultanın nikahlı eşi ve güçlü bir danışmanı haline getirmişti. Ancak bu durum haremdeki diğer kadınlar arasında kıskançlığa ve rekabete yol açmıştı. Saraydaki aşk hikayeleri sadece romantik ilişkilerden ibaret değildi. Aynı zamanda siyasi entrikaların ve iktidar mücadelelerinin de bir parçası olabiliyordu. Bazı kadınlar sultanların gözüne girmek için her şeyi yapmaya hazırdı. Bu durum zaman zaman trajik olaylara yol açabiliyordu. Bazı kaynaklarda ise sultanların eşlerinin de gizemli ölümleri olduğu iddia edilmektedir. Özellikle bazı sultanların eşlerinin ani ve beklenmedik ölümleri zehirlenme iddialarını gündeme getirmiştir. Ancak bu iddiaların ne kadar doğru olduğu hala tartışma konusudur. Örneğin bazı sultanların eşlerinin intihar ettiği veya hastalıktan öldüğü de iddia edilmektedir. Bu konuda kesin bilgilere ulaşmak, günümüze kadar ulaşan kaynakların sınırlı olması nedeniyle oldukça zordur. Sarayda yaşanan bazı olaylar ise tamamen gizemini korumaktadır. Örneğin bazı kaynaklarda sarayda gizli geçitler ve tüneller olduğu iddia edilmektedir. Ancak bu geçitlerin ve tünellerin nerede olduğu ve ne amaçla kullanıldığı hala bilinmemektedir. Belki de bu geçitler saraydaki sırların ve entrikaların saklandığı yerlerdi. Belki de bu geçitler padişahın veya önemli kişilerin gizli kaçış yollarıydı. Bu konuda yapılan araştırmalar henüz kesin sonuçlar vermemiştir. Osmanlı Sarayı'nda yaşanan bilinmeyen olaylar ve sırlar, tarihçilerin ve araştırmacıların ilgisini çekmeye devam etmektedir. Gün yüzüne çıkan belgeler ve yapılan araştırmalar sayesinde bazı olaylar aydınlatılmaya çalışılmaktadır. Ancak pek çok sır hala gizemini korumaktadır. Belki de bazı sırlar sonsuza dek gizli kalacaktır. Osmanlı Sarayı'nın duvarları arasında saklanan bu sırlar, tarihin derinliklerinde kaybolmuş gerçeklerin peşinde olanlar için her zaman bir merak konusu olmaya devam edecektir. Osmanlı Sarayı sadece yaşanan olaylarla değil, aynı zamanda gizemli mekanlarıyla da dikkat çekiyordu. Yeraltı tünelleri, gizli geçitler ve bilinmeyen odalar sarayın atmosferini daha da ilginç hale getiriyordu. Bu mekanlar sadece merak uyandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda saraydaki yaşamın ve olayların da farklı bir boyutunu gözler önüne seriyordu.
Bu mekanların birçoğu günümüzde hala tam olarak aydınlatılamamış ve gizemini korumaktadır. Örneğin Topkapı Sarayı'nın altında Bizans döneminden kalma tünellerin olduğu bilinmektedir. Bu tünellerin ne amaçla kullanıldığı hala tam olarak çözülebilmiş değildir. Bazı iddialara göre bu tüneller saraydaki gizli geçitler ve odalara açılıyordu. Bu tünellerin varlığı sarayın gizemini daha da artırmaktadır. Belki de bu tüneller saraydaki sırların ve entrikaların saklandığı yerlerdi. Belki de bu tüneller padişahın veya önemli kişilerin gizli kaçış yollarıydı. Bu tünellerin varlığı sarayın ne kadar karmaşık ve derin bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Topkapı Sarayı'ndaki gizemli mekanlardan biri de haremdeki bazı odalardır. Harem padişahın ve ailesinin özel yaşam alanıydı. Ancak haremdeki bazı odaların ve yapıların yeri zamanla değişmiştir. Bu durum haremin gizemini daha da artırmaktadır. Haremdeki yaşam her zaman merak konusu olmuştur. Harem sadece kadınların yaşadığı bir yer değil, aynı zamanda bir eğitim ve kültür merkeziydi. Haremde kadınlar müzik, dans, resim gibi sanat dallarında eğitim alırlardı. Aynı zamanda görgü kuralları ve protokol konularında da eğitim görürlerdi. Haremdeki kadınlar sadece padişahın eşleri olmakla kalmıyor, aynı zamanda saraydaki diğer görevlerde de yer alırlardı. Örneğin bazı kadınlar padişahın mektuplarını yazarlardı. Bazı kadınlar ise saraydaki diğer işlerle ilgilenirlerdi. Haremdeki yaşamın bu kadar kapalı ve gizemli olması, onunla ilgili pek çok efsane ve hikayenin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Topkapı Sarayı'ndaki gizemli mekanlardan bir diğeri de Babı Ali'dir. Babı Ali, sadrazamın ve diğer devlet görevlilerinin çalıştığı yerdi. Babı Ali'nin de gizli geçitleri ve odaları olduğu iddia edilmektedir. Bu geçitlerin ve odaların ne amaçla kullanıldığı hala bilinmemektedir. Belki de bu geçitler devlet sırlarının saklandığı yerlerdi. Belki de bu geçitler önemli kişilerin gizli toplantılar yaptığı yerlerdi. Babı Ali'nin devlet yönetimi için bu kadar önemli bir merkez olması, onun gizemli mekanlarının da önemini artırmaktadır. Osmanlı Sarayı'ndaki gizemli mekanlar sadece Topkapı Sarayı ile sınırlı değildir. Aynı zamanda diğer saraylarda da gizemli mekanlar bulunmaktadır. Örneğin Dolmabahçe Sarayı'nda da gizli geçitler ve tüneller olduğu iddia edilmektedir. Bu geçitlerin ve tünellerin ne amaçla kullanıldığı hala bilinmemektedir. Bu durum diğer sarayların da Topkapı Sarayı kadar gizemli ve karmaşık bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Osmanlı Sarayı'ndaki gizemli mekanlar, tarihçilerin ve araştırmacıların ilgisini çekmeye devam etmektedir. Gün yüzüne çıkan belgeler ve yapılan araştırmalar sayesinde bazı mekanlar aydınlatılmaya çalışılmaktadır. Ancak pek çok mekan hala gizemini korumaktadır. Belki de bazı sırlar sonsuza dek gizli kalacaktır. Osmanlı Sarayı'nın gizemli mekanları, tarihin derinliklerinde saklanan sırları ve bilinmeyenleri temsil etmektedir.
Bu mekanlar sadece merak uyandırmakla kalmıyor, aynı zamanda geçmişimize ışık tutmaktadır. Osmanlı Sarayı, ihtişamlı tarihi, ilginç olayları ve gizemli atmosferiyle her zaman merak uyandıran bir konu olmuştur. Bu sarayda yaşananlar sadece tarih kitaplarında değil, romanlara, filmlere ve dizilere de konu olmuştur. Osmanlı Sarayı'nın gizemli dünyası hala pek çok insanı büyülemeye devam ediyor. Bu büyülü dünyanın kapılarını aralamak, tarihin derinliklerine yolculuk etmek ve geçmişin izlerini sürmek demektir. Umarım bu metin Osmanlı Sarayı'nın gizemli dünyasına bir kapı aralamanıza yardımcı olur. Unutmayın, tarih sadece geçmişi değil, günümüzü de anlamamıza yardımcı olur. Geçmişimizi ne kadar iyi bilirsek, geleceğimize de o kadar iyi yön verebiliriz. Tarih bize dersler verir, yol gösterir ve ufkumuzu genişletir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak yeni videolarımızdan ve içeriklerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Sizlerin görüşleri ve önerileri içeriklerimizi geliştirmemize yardımcı oluyor.